Sabaha kadar boğuyorlardı beni ya. Şapka burnumu ağzımı kapatmış. Allah'ını seversen bardağın altına ne yapışmış olabilir ki? Bu kadar beni uğraştıra, uğraştıracak ben anlamıyorum ya. Vallahi billahi. O yüzden siz siz olun, bir kız bulun, evlenin, kör topal. Bunları çekmekten iyidir. Her gün bulaşık yıka, paspas at. Ev hanımı olsan daha iyi. İşte bekarlık bu kadar zor. Arkadaşlar, bulaşık yıkarken bol bol köpüklüyorsunuz. Bulaşık makinesi yoksa. Bol bol köpüklüyorsunuz ki hiçbir şey kalmasın. Kafanızda soru işareti kalmasın. Sıcak suyu açmıyorsunuz. Bekarsan açmazsın yani. Soğuk suyla yaparsın. Tasarruf devir, tasarruf devri.
Ya böyle de çok su gidiyor ama yapacak bir şey yok ya. Zaten ül- ülkemizde su sorunu var. Yani yakında olacaktır. Tasarruf etmek lazım suda. Önemli olan. Yani ne yapmalı? Makine almalı. Ama öğrenciler almamalı. Aileler genelde bulaşık makinesi almalı bence diye düşünüyorum. Çünkü günümüzde sular azalmaya başladı. Büyük bir sorun ileride. Hani biz yaşamasak da çocuklarımız illaki çekecektir bu sorunları. Niye çocuklarımız sorun çeksin ki? Ya. Unutmayın, bol bol köpüklüyorsunuz. Tabii bu kadar su harcamayın. Kesinlikle. Katılmıyorum ama mecbur kalırsak mecbur. Tabii ki olmazsa olmazım kalem.